Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Liglerde kaldığımız yerden basamakları tırmanmaya devam edeceğiz. Eğer bugün yapabilirsek buradaki maçlarımızın tamamını kazanıp nihai şampiyona çıkmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyiz? Destemiz bildiğiniz gibi Kraliyet Hayaletli, Barbar Varilli, Kraliyet Devi destesidir. Bu arada hayaletimi de on beşinci seviyeye bastım arkadaşlar. Daha rahat maçlar oluyor en azından, hasar açısından çok fark ediyordu. Çünkü bir level bile, yani şöyle söyleyeyim, ben iskeletler ve elektro ruhun bile seviyelerinin az olmasının bazı maçlarda gerçekten etkilerini hissediyorum arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde devam edeceğiz. Hadi ilk maçımıza geçelim. Rakibimiz Türk geldi bu arada. Adından gördüğüm üzere şöyle bir kalp atalım. Oynamak istiyor mu bilmiyorum. Okey, bol şans. Öncelikle tabii her zamanki gibi destesini öğrenmem lazım. Düşes Kulesi ile oynuyor bu arada. Bu bizim için büyük bir avantaj olabilir. Lehimize kullanabilirsek eğer. Büyücü ve Valkür mü? Bir ufaktan bir barzoluk var gibi sanki ama bakalım. Şöyle büyücüyü öldürelim hemen, canını alalım. Avcım zaten halletti. Şöyle bir balıkçı. Tamam, şu an rahatız. üç tane kartını öğrendik rakibimizin. Valkür, Büyücü ve Mega Şövalye. Ya arkadaşlar şimdi garip geliyormuş gibi konuşuyorum ama bu tarz desteleri, Allah bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika oğlum bu ne? Bu tarz desteleri oyunun erken dönemlerinde, yani kendi oynadığım erken dönemlerde ben de kullandım. Hatta Kıvılcım, Mega Şövalye, Valkür, Mini P K, Goblin Fıçısı, bu tarz bir destem vardı. Ama o günlerden şükür ki bugünlere gelebildik. Yalnız rakibimiz biraz sıkıntılı. Alev topunu çok iyi kullanmam lazım. Çünkü sadece avcıyla idare edemem. Hem minyon sürüsü var hem balonu var. Umuyorum ki dondurması yoktur diye düşünmek istiyorum ama inşallah yoktur arkadaşlar. Çünkü bizim için çok büyük sıkıntı olur. İskelet ordusu da var. Bir deneyelim şansımızı. iki x'e giriyoruz. Aslında en çok uğraştıracak şeylerden birisi beni bu destede büyücünün evrimi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle, sanırım çok umrunda değil. Mega Şövalye'yi korumak istemedi. Neden istemediğini de anlamadım ama çarpmayla bir şekilde topladı.
Yalnız harbi problemli arkadaşlar. Bir an Mega Şövalye avcıya vuracak sandım ya. Tamam. Minyonları da avcıyla halletmek istiyorum. Güzel bir kâra geçeriz. Şöyle elektroru. Ardından atak yapabiliriz. Mega Şövalyesi evrimli değil. İskelet ordusu atacaktır. Hayret, hemen atar diye düşünmüştüm ama atmadı. Tamam. Şöyle bir balıkçı, şöyle bir avcı. Şöyle iskeletlerle Mega Şövalye'yi zıplatmayalım. Şöyle bir elektroru. Şöyle hayalete de büyücümüzü atalım. Yalnız o avcı ölecek ya. Çok hasar yedik bu arada. Avcım onu vurdurmazsan, tamam vurdurmaz. Büyüsü yoksa yani dondurma gibi bir şey çıkarmazsa bir yerden. Şimdi Mega Şövalyesi evrimli. Arkadaşlar biz bu arkadaşın kulesini <laughs> almak istiyorsak arkadan çıkmalıyız ve tüm evrimlerimizle beraber çıkmalıyız. Yoksa gerçekten herhangi bir işe yaramayacak. Şöyle barbar varili. İkinci kraliyet devini döndürmek istiyorum. Sağ taraftan ikinci kraliyet devini atacağım. Ne yaptın abi? Dur. Yalnız oraya Mega Şövalye'yi kullanmayacak sanırım ya. O yüzden ikinci hayaletimi, pardon, <laughs> kraliyet devimi atmak istemedim. Avcımı kullandığım için hemen döndürmem gerekiyordu. Döndü ama yetişir mi? Bir tane vurdurtmasa aslında. Öbür avcım vur. Adamsın. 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 Hemen şöyle Mega Şövalyesini kullanmıştı zaten. Minyon sürüsü gelebilir. İskelet ordusu gelebilir. Şöyle bir balıkçı. Sanırım yok, yine yakalayamadık. Bir an yakalayacağız gibi gelmişti ama. Kullanmak zorundayım avcımı. Alev topumu da kullanacağım mecburen. Sağ taraftan bir minyon sürüsü atağı yiyebilir miyiz diye o riske girmek istemediğim için hemen şöyle bir kraliyet devi, son hatamızı yapıyor olabiliriz. Aynen. Evrimle beraber yakaladık arkadaşlar. Demek istediğim, anlatmak istediğim buydu. Evrimimizle yakalarsak yakalayacağız diye ama gerçekten çok da zorladı beni. Belki daha iyi oynayabilirdim ama tabii bu tarz destelere <laughs> karşı oynamaya çok alışkanlığımız olmadığı için bazen maç içinde strese sokabiliyor bizi rakipler. Ama sonuçta kazandık ve yolumuza devam ediyoruz. Hadi ikinci maçımıza başlayalım. Mega Şövalye ve Cadı rozeti var. Bakalım ne oynuyor rakibimiz. Ukraynalı bir rakibimiz. Şöyle bir hayalet. Oo, bugün barzolardan çekeceğimiz var gibi ama bakalım.
Şöyle bir elektro ruh. Sanırım kulem onu alır. Çok fazla hasar yemeyiz. Aynen. Hemen bir hayalet. Şimdi arkadaşlar normalde burada ben atağa çıkardım Kraliyet Devi'yle. Ancak destesinde başka ne var bilmediğim için. Yani mini Pekka'da olabilir. Bildiğim normal Pekka'da olabilir. Ne olduğunu bilmediğim için temkinli davranmak zorundayım. O yüzden herhangi bir şey atmadım. Avcımızı atabiliriz. Mega Şövalye oyuncusuymuş bu arkadaşımız da. İksirsiz yakalanmamamız lazım asla. Eğer iksirsiz yakalanırsak maçı veririz arkadaşlar. Tersten bir elit barbar basmasına bakar yani. Balıkçı çekeceğim mi artık? Tamam. Şöyle bir iskeletler. Celladı hayalet evrimiyle tutarız. Yalnız bir tık erken attım hayaleti ama yapacak bir şey yok. Avcımın evrimini döndürelim. Tamam, güzel. Şöyle bir barbar varili. Ardından şöyle bir iskeletler. İskeletleri sürekli aynı yere atmıyorum ki savunurken. Herhangi bir büyü atarsa ezbere atmasın. Tahmin edemesin yerini diye. Avcımızın evrimini döndürdük. Hayaletin de evrimini döndürdüğümüz zaman bir atağa çıkabiliriz. Abi bu ne kanka, şaka mısın sen? Elit barbar elinden çıktı değil mi? Mega Şövalyesi evrimli miydi? Bu tarz kriz anlarında unutuyorum hangi kartları evrimliydi ya. Şöyle bir balıkçı atacağım. Değilmiş ya. Evrimliyse diye atmıştım balıkçıyı da. Hemen döndürsek çok güzel olur bu arada balıkçıyı. Şöyle bir elektro ruh. Ardından şöyle bir... Arkadaşlar sanırım üç taç vereceğiz gibi duruyor ama. Bakalım. Cadı kuleye vursun. Cehennem ejderi de vursun. Yoksa avcım hiç dayanamaz. Şöyle bir alevle orayı alırız. Tamam, savunduk, rahatız. Bazen arkadaşlar kartların kulenize vurmasına izin vermeniz gerekiyor. Kanka bir sakin ol. Bir sakin ol. Hemen şöyle bir balıkçı daha. Ama balıkçıyı çok yakına attım ya. Neyse. <laughs> Golem orada mest oldu ya resmen. Bir sağa bir sola gidiyor. Güzel. beş iksir de kullandı oraya. Şuradan şöyle bir elektro ruh. Ardından bir alev. Ve Barzo arkadaşlarım <laughs> alevi kaçırdım ama problem yok. Barzo arkadaşlarımızı yenmeye devam ediyoruz. Abi Mega Şövalye ve Golem nasıl oynayabiliyorsun ya? Neyse biz üçüncü maçımıza geçelim arkadaşlar. sekizinci basamağa kadar geldik.
Bol şans diyelim rakibimize. Şöyle bir barbar variliyle başlayabiliriz. Sanırım aynı eşleşme olabilir arkadaşlar. O yüzden bu tarz aynı eşleşme ise eğer balıkçı ve avcıyı nasıl kullandığımız çok etkili olacak. Hemen şöyle bir varil ardından. Güzel, oradan bir direkt bir kontraya çıkalım. Kraliyet devimin iksiri yok zaten. Hazır bu kadar rakibimiz iksir harcamışken. Balıkçı güzel güzel yakaladık yakaladık. İksirsiz yakaladık. Şu an çok güzel bir hasar verdik arkadaşlar belki ama sonuçta Kraliyet Devi destesi bu ve aynı eşleşmeyi oynuyoruz. Hata yaparsak eğer maçı verebiliriz. O yüzden dikkatli oynamamız lazım. Tamam, güzel. Şöyle bir varil. Yalnız elektro rahatlamadan avcı iskeletlere vurur sanmıştım ama geç kaldık. Şöyle avcımın evrimini döndüreceğim. Şöyle bir elektroru. Ne olur ne olmaz avcı bazen vurayım mı vurmayayım mı ikilemde kalabiliyor çünkü. Riske atmak istemedim. Şöyle bir varil. Güzel bir şekilde kontrasını topladık. Ah be, o varili çok iyi denk geldi bu arada. Hayaletimi koruyup kuleye gitmesini sağlamak istedim ama maalesef olmadı. Şu an evrimli avcım elimden çıktığı için her an bir atak yapabilir. O yüzden yavaştan şöyle çaktırmadan avcımızı döndürelim. Şöyle bir varil. Şöyle balıkçı. Şöyle avcımı da koydum. Orayı savunuruz. Genelde iç tarafa, yani kulenizin iç tarafına doğru kullanmak daha mantıklı kalabiliyor arkadaşlar. Avcı ve balıkçıyı aynı eşleşmelerde. Yalnız varili çok kötü attım ya cidden. Tamam, problem yok. Şöyle bir iskeletler, ardından varil atacağım. Tamam, savunduk. Problem yok. Bir kraliyet devini güzel bir şekilde tutturduğumuz zaman maçı kazanacağız arkadaşlar. Yok, güzel savundu. İkinciyi vurur mu? Vurdu lan. Harbiden beklemiyordum bu arada vurmasını. İyi oyundu diyelim. Niye kuduruyorsun ama kanka şu an niye kuduruyorsun ki? Ne gerek var? Al bak, seni böyle savundum ben.
üçte üç yaptık arkadaşlar. Gayet iyi ilerliyoruz. Eğer maç kaybetmezsek nihai şampiyona umarım bugün çıkacağız. Dördüncü maçımıza geçelim. Bol şans diyelim rakibimize. Fıçı atacak. Aynen. Yalnız barbar variliyle oynadığım için fake'lere dikkat etmem lazım. Sağ veya sol tarafa attığında kaçırmamam lazım. Çünkü çok minimal hasarlar bile önemli olabiliyor. Prenses atar mısın? Dediğim anda da attı ya. Şimdi bizim için en önemli şey kulesi. Normal bir beyit mi yoksa daha hızlıları var ya böyle topla oynanan, ne bileyim. Bazılarında paket var. Yok. Tamam, iki tane kraliyet devi döndüreceğiz buna. Yoksa yakalayamayız arkadaşlar. Ah be, avcım bir an vuracak gibiydi ama. Prenses atar mı? Tamam, varili kaçırmadık. Şimdi arkadan kraliyet deviyle çıkmam lazım. Öncesinde şöyle bir iskeletler atacağım ki prenses atarsa direkt kulemize vurmasın. Çünkü ona refleks göstermek gerçekten zor bir iş arkadaşlar. Her zaman yapamıyorsunuz yani. Yapsanız bile sürekli yapamıyorsunuz. Şöyle bir avcı atalım. Bak bak bak. Ortaya varil atarım diye düşündü muhtemelen. O yüzden böyle bir hamle yaptı. iki x'e girene kadar rakibi böyle böyle oyalayacağız arkadaşlar. Bu eşleşme başka türlü oynanmaz. iki x'e girene kadar çok fazla hasar yememeye çalışmamız lazım. Çok kötü denk geldi bu arada şu an. Avcımı atarım. Problem değil. Tamam. Şöyle bir iskeletler. Kraliyet devini döndürdük arkadaşlar. Çok iyisin kanka bu arada. Eyvallah, Allah razı olsun. Bu kadar dipten atılır mı oğlum o felaket kulesi? Şaka mısın sen? Barbar Valini de kullandım. Şöyle bir elektro ruh. İki tane vursa belki üç tane vurabilir ama iki tane vursa da şu an için bizim için yeterli şu an. Güzel, güzel. Bayağı bir öne geçtik. Barbar varilim elimde değil bu arada. Arkaya doğru attı. Şöyle bir barbar varili. Çok vurma, çok vurma, çok vurma. Tamam.
Şimdi arkadan kraliyet devi döndüreceğim yine. Şöyle bir elektroru döndürdü varilini. Varili diyorum. <laughs> Goblin fıçısını. Şöyle bir balıkçı. Sola bir avcı atalım çeteyi temizlemek için. Tamam, hemen bir kraliyet devi daha. O prensesleri şu an çok umursamıyorum. Güzel roket, güzel roket kanka, helal. Güzel roket. Tamam, şu an hala iyiyiz arkadaşlar ama roket döndürmeye başladığı an kaybetme ihtimalimiz artacak. Şöyle fake yemeden, Allah. Çok önden attım onu ya. Şöyle bir atak deneyeceğim arkadaşlar. Onu da basamamış olabilirim. Tamam, basmışım. Problem yok. Güzel. Hemen şöyle bir avcı. Çete gelir mi oraya? Kraliyet devim yapma be, yapma be. Bir tane vurursun oraya kanka. Tamam, şöyle bir hayalet. Tamam, güzel. Fıçısını alevimle tutacağım. Evrimli fıçısına döndürmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir alev, şöyle bir elektroru, şöyle bir avcı. Şuraya hayalet. Prenses kuleye vurma. Dur oğlum, sakin ol biraz ya. Sürekli kart spamlıyor. Konuşmayı zorlaştırdı bana ya benim için. Şöyle bir alev. Şöyle bir balıkçı. Kanka yeter da yeter. Dur dur, yetişemiyorum. Hızına yetişemiyorum çocuğun ya. Bir dakika. Şöyle bir varil atalım. Güzel güzel. Çok iyi oturttuk bu arada. Tam zamanına denk geldi. Alabilirsek çok tatlı olur. Nereye atacaksın cehennemi? Yetiştiremedi. Çok güzel. Şöyle hemen, ah koruyamadım. Aldık mı? Aldık mı? Aldık. Vallahi ucundan aldık son anda. O şövalyeyi bu arada ben gözümden kaçmış arkadaşlar. Tomruğu da atınca dedim herhalde vereceğiz kuleyi. Ucundan kazandık. Gerçekten iyi oyundu arkadaş. Bayağı bir stres yaptım. Hatta bazı yerlerde konuşmamı kesmek zorunda kaldım. O kadar odaklandım ki. Evet arkadaşlar, büyük an geldi. Son maçımız. Kazanırsak eğer bu sezonun ilk nihai şampiyonuna maçlarını sizlerle paylaşmaya başlayabileceğim. Bakalım başarabilecek miyiz? Hadi maçımıza geçelim. Son maçımız ya kesin çok büyük bir anti atmıştır diye düşünüyorum ama bakalım. Bol şans diyelim rakibimize. Anti attığını düşündüğüm için avcıyla başlamak istemiyorum. Tamam, dört iksir. iki iksire kraliyet devini arkadan güzel bir şekilde atabiliriz. Köprü spam veya Pekka'dır diye düşünüyorum şu an için.
Tamamen farklı bir desteymiş. Gerçi köprü spam şey mi bu ya? üç silahşörler falan olan deste olabilir ya. Sanırım o deste çok yorucu bu arada. Şöyle bir elektro ruh hayalet hemen kapanmasın ki balıkçımız çeksin diye. Tamam. Şimdi alev topumu domuzcuklara tutmak istiyorum. Aynı yönden atma ihtimaline karşı. Şöyle bir alev. Şöyle altın şövalyenin özelliğini tuttuk. Mega şövalye diyordum neredeyse. Tamam, domuzcukları eğer bir hata yapar da sürekli aynı yerden basarsa bu şekilde rahat savunabiliriz arkadaşlar. Onun dışında eğer ortadan bölerek atmaya başlarsa bir noktadan sonra yormaya başlayabilir bizi. Şöyle avcımızın ve hayaletimizin evrimini döndürelim. Şöyle varille hayaleti görünür kılalım. Çok güzel bu arada ya. Alevi atacağım oraya arkadaşlar. Yani bu bana bir davetiye, yani istediğin kadar domuzcuklara at. Gerçi evrimini döndürdü, biraz da ona güveniyor ama. Şöyle bir hayalet. Tamam, güzel savunduk. Şöyle bir balıkçı. Ardından varil atacağım. Şöyle de bir elektro ruh. Avcımızı kullanalım. Hemen şöyle bir alev. Ardından o ruh çok can verecek bu arada ya. Bir tane ruh nasıl bu kadar can verebiliyor abi? Çok sinir bozucu ya cidden. Problem yok. Hala hasarda öndeyiz. Bir kraliyette bir hata yapsam aslında iyi olacak ama. Neyse şöyle bir alev atalım. Kulesine de vuruyoruz ya. Yalnız birini kaçırdım ya. Çok kötü oldu bu benim için. Bayağı kötü oldu hem de. Şöyle bir hayalet. Şöyle bir elektro ruh. Alevim yetiş. Alevim yetiş. Tamam. Fena değiliz. Yalnız o silahşör çok vuracak kuleye ya. Güzel hasar verdik de çok da güzel hasar da yedik. Abi niye Barbara vuruyorsun sen? Gitti maç ya. Cidden şaka gibi ya. Kendi elimle verdim bu arada ya. Rakip çok iyi oynadığı için değil.
Neyse arkadaşlar. Bugün olmayacağı varmış. Clash Royale'in yazılı olmayan kurallarından birisi der ki liglerde basamağa geçeceğin, öbür lige geçeceğin son maçını kaybettiysen o gün bir daha maç atma abi. Yoksa yani ta birinci basamağa kadar düşebiliriz arkadaşlar. O yüzden riske atmıyorum. Bugünlük böyle olsun. Bir dahaki videomuzda nihaiye hep beraber çıkarız. Her zaman olduğu gibi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.